Kara lastik ayakkabılar, yöresel motifli yün çoraplar, diz altına kadar uzanan ve pazenden dikilen kurta, bir diğer adıyla şalvar, foga adı verilen fırfırlı elbise, bele sarılan dolaylık, kokneç de denilen peştemal, su taşı ile süslenmiş yelek, kenarları pul oyalı siyah şifon çember ve siyah çemberle kullanılan puşi, dışarı çıkarken başa örtülen makaslı çeşen ile Rize ili kadınları.
Merhaba, ben Mine, Rizeliyim. Size üzerimdeki yöresel kıyafetleri tanıtayım. Başımdaki örtüye çember diyoruz. Bunlar renkli olan da var, renksiz olan da var. Dört kenarlarına boncuklar yapılabilir. Yeleğim alaca renkli, düğmesi nakışlı, bele kadar, bele kadar uzanır. Diğer bir adı da pervanedir. Belimde doladığımda peştemal diyoruz. Bele sarılınca dolaylık olur. Kadınlar dışarı çıkarken başlarına örtü, örtü olarak alırlar. Bu da Rize'nin yöresel bir örtüsüdür. Giydiğim etek, etek, tek basmadır. Desenli olur. Dizden aşağı olur. Belinde de lastik var. Çantam torba şeklinde dokuma Karadeniz motiflerini taşır. Çoraplarım el örgüsü motifli dizlere kadar uzanan yün çorabıdır. Ayakkabılarım Rize'de çok satılan bir ayakkabıdır. Adı kara lastiktir. Bu kıyafetlerle horon yapabiliriz.